Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'la top yakalama oyunu oynayacağız. Topu buradan böyle göndereceğiz. Ali Yağız e, süpürge makinesiyle yakalayacak ve buraya dolduracak. Çalıştır babacığım. Geliyor şimdi yavaş yavaş. Mavi top geliyor, bakalım Ali Yağız yakalayabilecek mi? Yakaladı. Bir. Çıkartıyorsun onu.
Yakalamadım ya.
Tamam, bir tane daha geliyor babacığım. Geliyor geliyor, aşağıda tut onu. Yakaladın mı? Kaldır kaldır, ucunu kaldır babacığım. Aha, bir tane daha yakaladı. İki oldu. Şimdi mavi top geliyor. Bakalım Ali Yağız yakalayabilecek mi? Bunu da yakaladın sen ya. Üç oldu. Buraya biriktiriyoruz. Burada bir sürü daha topumuz var. Geliyor geliyor geliyor. Bunu da mı yakaladın sen ya? Elini vurmuyorsun ama, elini vurmayacaksın, öyle olmaz. <laughs> Nasıl yapıyorsun sen onu ya? Çok başarılı. Geliyor geliyor geliyor. Oo, çok fena yakaladın bunu. Şimdi büyük sarı top geliyor. Geliyor geliyor. Kaçırdın. Bırak, tamam. Bırak, başka. Yine geliyor. Küçük top geliyor. Aşağıdan tutacaksın. Bunu da kaçırdın. Yakaladın mı sen onu? Ya nasıl yakalıyorsun çocuk? Aşağıdan tutuyorsun onu babacığım, yoksa kaçar. Yine yakaladı Yağız. Arkadaşlar Yağız hepsini yakalıyor. Kırmızı top geliyor. Kaçırdı. Ver bir daha atalım babacığım onu. Aşağıdan tutarsan yakalarsın, yoksa yakalayamazsın. Oo, bunu da yakaladı. Alkış. Başka başka sarı top geliyor. Kaçırdı Ali Yağız, kaybetti. Yine gelecek, yine geliyor, yine geliyor. Beyaz top geliyor. Babacığım aşağıda tutman lazım. Sen bunu tut, bırak. Geliyor bak. Tekrar gönderiyorum buradan. Geliyor, geliyor, geliyor. Yakalayamadı. Yakalayamadı.
Yine.
Şimdi sarı küçük top geliyor. Bakalım yakalayacak mı? Aa, yakaladı ya. Tavada yakaladı hem de, alkış. Geliyor, geliyor, top geliyor. Yakalayabilecek misin? Ah, hile yaptın ya. Elinle mi yakaladın sen? Şimdi başka top gönderiyoruz. Geliyor, geliyor. Ya bunda mı yakalıyorsun sen ya? Buradan birazcık top alalım, tekrardan gönderelim, tamam mı babacığım? <laughs> Bu çocuk çok becerikli ya.
Bir tane top geliyor. Aşağıdan tutacak ve yakalayacak. Elini vurmuyorsun. Bu elini karıştırmayacaksın ama. Koy bakalım babacığım. Sadece süpürgeyle yakalayacaksın, tamam mı? Aşağıya tutuyorsun ama. Öyle elinle değil babacığım. <laughs> Nasıl yaptın sen ya? Ya bu çocuk çok becerikliymiş ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaçırdın. Başka geliyor. Başka geliyor babacığım. Kaç tane top yakaladın babacığım? <laughs> Kaç tane top yakaladın sen?
Ee, bir tane.
Bir tane. Onu da yakala. Oo! Geliyor bir tane top daha geliyor. Bunu da yakaladın ya. Sen nasıl yakalıyorsun çocuk? Geliyor, geliyor, geliyor. Aa, eliyle yakaladı ama olsun. Geliyor, geliyor, geliyor. Yapacak da olmadı.
Bu ne?
Düşürdü. Ali Yağız düşürdü. Aşağıdan tutman lazım. Yoksa bak böyle tutman lazım babacığım. Oy oley. Bak şurada tutarsan yakalayabilirsin, tamam mı?
Bu yapalım.
Bak böyle yapacaksın. Bir de böyle deneyelim. Hadi bakalım. Gönder bakalım. Geliyor. Yaz.
Böyle. Tamam mı?
Bak böyle. Gördün mü?
Evet. Böyle.
Tamam, elinle yap hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Oo! Çıkartıyorsun onu babacığım. Burada bir tane top düşmüş. Bu da düşmüş. Bunları alıyoruz. Geliyor. Son dört tane topumuz kaldı. Bakalım Yağız yakalayabilecek mi? Oo, <laughs> nasıl yakalıyorsun sen ya? Geliyor, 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 geliyor. Yine geldi. Bir, iki, üç geliyor. Kocaman sarı top. Kaybetti. Ama eliyle yakaladı Yağız.
Bu senin.
Bir tane daha top geliyor babacığım. Düşürdün mü? Tamam, bırak babacığım, kalsın. <laughs> Mavi top geliyor. Mavi top geliyor. Geliyor, geliyor. Yağız top geliyor. Bırak elini. Topu düşüreceksin. Gönder annesi. Hangisini yakalayacak acaba? Maviyi yakaladı eliyle. Şimdi tekrar gönderiyoruz arkadaşlar. Topları alıyoruz. Buraya boşaltıyoruz. Bunu buraya koyacağız. Ali Yağız yine yakalayacak. Hangisini yakalayacak acaba? İki tane geldi.
Yakaladım böyle.
Hızlı olman lazım. Hızlı olman lazım. Hepsini yakalaman lazım. Oo! Geliyor, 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 geliyor. Bakalım hangisini yakalayacaksın. Süpürgeyi kaldırıyorsun babacığım. <laughs> Ya sen nasıl hepsini yakalıyorsun babacığım be? <laughs> Şimdi hepsini döküyorum. Bakalım Ali Yağız yakalayabilecek mi? Şimdi hepsini dökeceğiz topların. Bakalım Ali Yağız yakalayabilecek mi? Bir, iki, üç. Bana, bana bakıyorsun babacığım.
Git oradan.
Bana bakıyorsun, bana bakıyorsun.
Git. Git.
Geliyor, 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 geliyor.
Git, git, git. Git, git, git. Git. Ne de kopardı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz?
Git, git, git.
Bir bay bay yap babacığım.
Yine, yine ya.
Tamam, gel bay bay yap. Ondan sonra yine yapacağız. Hadi babacığım.